Görüyor musun?
<laughs> Babam ve oğlum.
<laughs> Mükemmel bir arazi değil mi? Bu zamanda büyük yatırım. İleride büyüyen çalılardan koyunlar geçecek. Yünlerini toplayıp ipliğe dönüştüreceksiniz. Bu bir hayal belki ama ihraç fazlası bir penye görüyorum. İşte bunların hepsi astral örgü içinde.
Bunların hepsi kuantum.
Değil, penye. Bence bu bir fabrika hayali. Beyler bugün dolunay. Hadi fabrika hayalimizi evrene haykıralım. Sarılarak. Siz de bu arada evrene 1000 lira verin.
Efendim?
500 ya da 400 oğlan dahil.
50 lira verin, arabaya benzin atacağız ya.
İyi de beyefendi bakın.
Fabrika.
Abi biz hiç bu açıdan bakmadık.
Şimdi yerimize sığmıyoruz. Bu araziyi alıp daha da büyüyeceğiz.
İyi de şu anda benim verdiğim fikir bu.
Olur mu beyefendi? Sağ olsun İş Bankası ilk kurulduğumuz andan beri yanımızda.
Ya bu İş Bankası'nı çok büyütüyorsunuz ya.
Bir yandan da İş Bankası bunları büyütüyor.
Elimde çok güzel okyanus seslerinden oluşan bir CD var. 20 lira.
Ya da şöyle yapalım. Yalnızca sarılalım, 10'ar lira versinler.
Türkiye'nin bankası hayallerinizin yanında. KOBİ'lere destek İş Bankası'nda.
Oğlanı tek yakalayaydık iyiydi.